Beraber Cry Babies açıyoruz. Bu arada ay sahte. Hadi bakalım, o cırtlatma şeyini yapmak istiyorum. Hayır. Hayır ya, olmadı. Neyse. Ah, ben hangisini istiyorum? Bu gelmesin, o bana yeter. Sonralarını isterim yani. Ama. Ah! Yeter. Parçalıyorum. Heh, buradan. <gasps> Bu ne? Aa, bu ne? Bu nedir? <laughs> Sahte denir, buna denir. Gözyaşları bile pembe yani. Şapkası bile çıkıyor. Hem çok tatlı hem de 800, yani 900 lira verdiğim için çok üzgünüm. Bu ne? Ama tatlı gene. Asarım yani. Zaten içimden de yani çıktı. Bakılan şeye bakın. Benleri var. Şu şeylerde. Bakın. Yerlerde benleri var. Bunda ne biçim benleri var? Ve bunda beyaz. Pembe. Ve burası gözüküyor. Puanım yani az bir puan olacak biliyorum ve yine tatlı ama şu kulaklar neden böyle?
Ve burada şeffaf, yani şey, her rengi. Ama burada hadi arkadaşlar, yumuşak değil. Kafası plastik. Labubularda da öyle galiba. Ve kafası ne oluyor? Oynamıyor. Gene güzel. Ben en çok bunu istiyordum. Secret şu ana kadar YouTube'da gördüğüm hiç çıkmadı. Hiç kimsede. Kozalak da çıkabilirdi. Kozalak'ta da gözyaşları kahverengi olurdu. Böyle bunu denemiş olduk. Bu arada parkurdan aldım. Bye bye.